Milleti millet eden, toplumu toplum eden bütün hukuklar yerle bir oluyor. Artık bir tarafta hani müminler bir vücut gibidir. Bir tarafları ağrırsa, bir tarafı sızlarsa bütün vücut o acıyı, o sıkıntıyı hisseder hali kalmadı. Ümmet-i Muhammed'in bir tarafında bir zulme uğramışlar. Bombalar başlarında patlıyor. Ümmet-i Muhammed'in bundan haberi yok. Ve bizde şöyle Ümmet-i Muhammed'de şöyle bir hal var. Sanki din Arapların, başka kimsenin değil. Din Arapların değil canım kardeşim, din inananların. Yani işte Arap dünyası bu meseleye baksın. Canım kardeşim, Arap dünyası iki yakasını bir araya getiremiyor. Din zaten Arapların değil, din iman edenlerin. O yüzden biz dünyanın neresinde bir zulüm var ise, neresinde bir haksızlık, arsızlık, hursuzluk var ise biz onunla mücadele etmek zorundayız. Biz onunla mücadele etmekle mükellefiz. O yüzden Filistin kan ağlıyor, ümmet denizlerde cirit atıyor. Doğu Türkistan kan ağlıyor, ümmet var vur patlasın, çal oynasın devam ediyor. Irak'ta, Suriye'de ümmet kan ağlıyor ve e, askerlerimiz P K K'nın peşine takılmış. Dağlarda, bayırlarda P K K peşinde, millet vur patlasın, çal oynasın öyle devam ediyor. Bu hale geldik.